Herkese merhaba canlarım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte abone olup like atmayı unutmayın. Ve oraya gittik. Arkadaşlar, benim can dersim var da şu an müzik işletiyorlar. Müziği yapmıyorum. Evet. Şuraya gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar bir dakika yine bekleyin. Ama canlarım bir dakika yine bekleyin. Evet arkadaşlar. Şimdi bugün Roblox'a gideceğiz. Jogo Dater oynamıştık. Bunu oynamıştık canlarım. Şimdi şunları yapacağız. Kemik kırma oyunu oynayalım. Ses geliyor olabilir. Evet. Tamam. Açılmadı bir oyun arkadaşlar. Aman canlarım. Şimdi açılacak oyun belki. Bir sürü çocuk var. Çocuk değil işte adam. <laughs> Abi açılsana oyun. Arkadaşlar yine <laughs> durduruyorum arkadaşlar. Açılmasını bekleyeceğim. Evet canlarım, çıktık çünkü niye? Açılmadı. Evet. Ne oynayalım? Pizzacı oynamıştık. Ha şu. Roblox'ta bütün oyunlar var ya. Peçete mi tövbe? Evet. Şu ne? Merak ettim. Robux'tu bunların hepsi. Abi Robux deme ya. Robux deme ya. Robux deme ya. Ya Robux deme. Robux niye diyorsun adamım?
Evet canlarım. Şimdi gidiyoruz. Şimdi buradan kamyondan gideceğiz. Bir eve gideceğiz. Bir eve taşınacağım. Ben ayakta duracağım. Ayakta duracağım dedim. Abi. Abi ayakta durmak istiyorum ben. Ayakta duramıyoruz. Neyse canlarım. Şimdi. Evet arkadaşlar, şu an gideceğiz. Aman canlarım, gideceğiz. Ama canlarım demeyi öğrensem arkadaşlar. İçinde öğreneceğim arkadaşlar. En ufaktan. Evet, gittik canlarım. Geldik arkadaşlar. Ve ben birazcık yatacağım. Ha yok. Burada arkadaşlar. Elmayı ver bakayım bana. Oo, abi. Anahtar ne işe yarıyor? Buranın anahtar değil mi? İnanmıyorum arkadaşlar, buranın anahtar. Oraya şimdi giremiyoruz. Canlarım. Neyse arkadaşlar, toplamaya gerek yok. Ölürsek ölürüz. Bu oyun yani. Ben yemeğimi yiyeyim. Abi bak, buraya gidemiyoruz. Bura sıkışık bir yer oldu. Belli burada oluyor. O yüzden çocuğum girme. Boşuna girersin. Girersen de giremezsin. <laughs> Dur, Coca-Cola onu alayım bari. Coca-Cola çok lazım oluyor. Çocuğum, oğlum uyan. Ama senin için bir başarı. Evet, erkeklerin odasına bindim. Bura benim yatağım arkadaşlar. Evet. Ha canlarım.
Arkadaşlar. Aman canlarım, yemin ediyorum. Yemek yerken dondurma yiyorum. Ve bu yemek patates yemeği soğuktu ve hiç soğukluğu hissetmiyorum. <laughs> Abi, ha, haber başlayacak arkadaşlar. Burada haber başlıyor. Doğru ya. Buraya gidelim ve habere gidelim ve haber izleyelim. Aman canlarım. Haber izleyeceğiz. Haberde kötü adamlar çıkacak canlarım. Ha, pizzacıymış. Dur. Benim aklım yok. Pizzacı doğru ya. Kaçta pizzacı? Pizzayı bir yiyek, canımızı doldurak. Hadi artık yemek, artık haber. Ben öne oturacağım gençler. Çünkü ben abinizim. <laughs> Oyun balalarıyım. Abi adam beni yeniledi.
This is not a drill. I repeat, this is not a drill. The purge has begun. Villains are on the loose and should be avoided. Do not Engage them, or you may be injured or killed. Games are being invaded and destroyed. I repeat that this is not a drill. Stay inside.
Çok kötü bir haber. Ve uyuyacağız şimdi. Çekilin gençler, oraya ben yatacağım. İşte burada en güvenli olduğum yeri hissediyorum. Belki de. Ama olmayabilir. <laughs> Abone ve like atmayı unutmayın canlarım. Yorum yapmayı da unutmayın canlarım. Sadece 4 tane şey, bir de bildirimleri açma arkadaşlar. 4 tane şey yapacaksınız. Gerçekten birazcık uzun sürüyor ama işte yaparsınız. Oyun balaları gücü. Burada mı? Hayır. Evet, kötü adamlar şu an arkadaşlarımızı dövüyor. Yemin ediyorum şu havada dondurma yiyorum. <laughs> Oha, Enes Batur mu var lan oyunda? Ben hemen. Yok lan, Enes Batur mu? Yok lan. Neyse, ben hiçbir şey yapmayacağım. Siz yapın. <laughs> Arkadaşlar, çünkü yorgunum bugün. Gerçekten yorgunum. Bura ne lan? Uf. Bura ne bilmiyorum arkadaşlar açıkçası.
Bunları çekecekler matematik yapıyorlar. Başladılar. Tek tek.
Evet arkadaşlar. Hemen yemeliyim. Şöyle bir şey olacak, tutturmadılar demek.
Bok gibi kapatmışsınız var ya, bok gibi. Salaklar. Çocuğum oraya kapattın mı? Ha. Hı. Hı. Ha boklar ha. Bir bok. Gelirsiniz herhalde buraya salaklar. Ha, bok gibi kapatmışsınız orayı. Ben beğendim yani. Gece de her yeri bok gibi kapatmışsınız. Lan bura. Var ya. Kızların odası. Kızların odasına. Ne yapacağız lan? Ha. Biliyorum biliyorum arkadaşlar. Neyse ben buraya oturuyorum. Gelirsiniz herhalde. Arkadaşlar buraya oturdum ve pizza gelecek arkadaşlar. Ve inşallah bana gelir. Beni seç, ağzına vurdum. Heh. Ben de aldım. Çok güzel. Şimdi ne yapacaktık arkadaşlar? Buraya gelecekti, evet. Burada veya bela olacaktı arkadaşlar. Ha, uyuyoruz uyuyoruz, evet. Ben oyun şeylerini biliyorum arkadaşlar. Hemen gideceğiz, uyuyacağız. Abi görmeyin bizi ya. Beni gördüler ya. Abi inşallah bu odaya baskın yapmazlar. Amin. 14 dakika olmuş canlarım.
Buraya değil mi? Hayır. Hayır arkadaşlar. Aman hayır canlarım. Birazcık yorumlarınızı arkadaşlar hemen yazın ki. O yüzden ben bakamıyorum yorumlarınıza. Veya yorumlar siliyorsunuz veya canlarım şey siliyor, YouTube siliyor. YouTube siliyor, YouTube. <laughs> Açılın. Hı. Atlayamıyorum. Evet, tuvalet yapmak ne kadar güzel bir şey. Tövbe estağfurullah. Hı. Şimdi bok yedik. Evet canım. Arkadaşlar asıl olay burada. Buraya gidiyoruz. Burada da böyle zıplayacaksınız arkadaşlar. Gelince. Mesela bak killer zıpladı. Gelsin o bir. Böyle zıplayacağız. Tamam mı? Zıpla çocuğum. Bak. Bak zıpla çocuğum. Görüyor musun zıpla çocuğum? Görüyor musun zıpla çocuğum? <laughs> Evet arkadaşlar.
Bura ne lan? Robux değil mi? Robux. Robux'ludur. Kesinlikle Robux'lu. Evet. Arkadaşlar her şey Robux'lu oluyor bu oyunda. <laughs> Roblox Robux. <laughs> Allah. Ha, gitme gitme. Gitme. Bari buna bineyim. Evet canlarım, videoyu kapatıyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Canlarım ve bay bay. Evet, bay bay canlarım.